Arkadaşlar yine bir e, koli açılım videosuyla sizlerleyiz. E, Farmasi Aralık ayı siparişlerimiz bunlar. Beraber açalım şimdi kolimizi. Bu sefer, ay pardon, siparişlerimiz biraz az. Şöyle şunu çekelim. Şu kağıdı çıkaralım bir faturamıza. Şimdi hepsini tek tek göstereceğim sizler için. Şunlardan başlayayım. Bunlar far paletleriydi. Aydınlatıcı falan. Oh, yapışmış. Of. Highlighter palet. Bunu açalım. Çok e, cafcaflı, <laughs> çok renkli bir ambalajı var. Açamıyorum. Ee, yok açarım. Tamam. Çünkü sipariş olduğu için hani vereceğim kişiye de çok zedelensin istemiyorum. Renkleri çok güzel. E, pigmentli, ışıltılı kontür, aydınlatıcı, highlighter. Hepsi üçü bir arada. Böyle bunu kenara koydum. Aynı pakette. Bu da e, terrakota e, kızım porselen pudra. Şunu da açalım. Şöyle. E, birazcık kamerada koyu açık gözüküyor galiba ama biraz koyu renk olarak. Bu hangi renk? E, açıktan ortaya olması lazım. sıfır bir numarası. Şöyle onu da gösterelim. Tamam. Geçiyorum. Şöyle. At kestanesi şaset göndermişler. Siyah maske. Bu büyük boy. E, bir yirmi milim var. Bu da seksen milim olanı. Bu büyük boydan sipariş verdik. Yani isteyen kişi büyük boyunu istedi. Gösterelim onu da. Tamam. Bu yeni çıkan Double Lash maskarası. Bu fırçası iki taraflıymış. Bu da arkadaşlar e, koruma bandı olduğu için e, fırçasını maalesef size gösteremiyorum. Ama dış kabı görünüşü çok güzel. Metal. Böyle. Bununla geçiyorum. Bir adet zeytinyağlı el kremi yetmiş beş milim. Burada <clears throat> şöyle göstereyim renklerini. Biri açık, biri koyu kahve tonları ikisi de. Bir numaralarını söyleyeyim. Belki kullananlar vardır. iki yüz yirmi üç ve iki yüz yirmi yedi numara.
Burada iki tane True Color rujumuz var. Renklerini göstereceğim şimdi. Ee, bir tanesi yirmi numara olması lazım. Okuyacağım şimdi hemen size. yüz otuz otuz yirmi şu, şu ton. Diğer ton ise yüz otuz otuz on bir. Bu birazcık katalogda mor tonuna yakın bir renkte. Ama şimdi buradan bakınca kırmızı gibi duruyor. Katalogda bakacağım rengine. Bunları kendime sipariş ettiğim için sorun değil. Hani kullanırım. Şu kahve tonu zaten günlük kullanmak için. Bunu da artık gece falan öyle bir yerlere giderken. Siparişlerimiz bitti. Bu kadardı siparişlerimiz. Ocak ayı kataloğumuz. Biraz da katalog gösterelim ve videomuzu sonlandıralım. Bu Instagram'larda eğer farmasinin e, sayfasını takip ediyorsanız bu yeni çıkan parfümünün reklamını görmüşsünüzdür. Tanışma fiyatı yetmiş dokuz doksan dokuz. Yine e, bir tane rimelimiz çıkmış. Maskaramız çıkmış pardon. elli lira fiyatı. Ama ekstra uzun, güzel gözüküyor. Ee, burada mat rujlar yirmi yedi lira ama yeni renkler koymuşlar. üç tane. Burada hangi ton ruj bunlar da? Onlara bakalım. Yine True Color rujlar yirmi beş lira. Ama yeni formül diyorlar. Herhalde formüllerini yenilemişler rujların. Evet, aldığım rujun tonu bak buydu arkadaşlar. Buydu. on bir numarası. Burada biraz daha koyu. Bana gelen bir tık daha açık. Herhalde birazcık basından o kaynaklı bir hata. Biraz kataloglarda bazen koyu çıkabiliyor renkler. Kampanyalar yapmışlar burada. Yeni yıla özel. İk-, ikili alımlarda indirimler var. Diş macunu, diş fırçalarında kampanya yapmışlar. Parfümler. Bunlar zaten geçen ayda görmüştünüz. Ne kadar olmuş fiyatı? otuz beş lira olmuş. Biz otuz liradan almıştık. Şu an otuz beş lira olmuş. Bu da mat likit rujlar. otuz üç lira. Yeni bir ürünler var mı diye bakıyorum. Getirdiğim kalemlerin renkleri de bunlar. Dudak kalemlerinin. otuz yedi lira B B krem. Ha, katalogda son kezmiş B B göz kremi. Ona gözüm çarptı şimdi. Farmasi Makeup Serum Fondöten de katalogda son kez. Sipariş etmek isteyenlere duyurulur. Kullananlar varsa eğer. Katalogda son.
Burada eyeliner var. The Black maskarayı kullanan varsa eğer, The Black maskara da katalogda son kezmiş. Kaldırılıyor. Büyük bir ihtimal yeni maskaralar çıktığı için satıştan kalkıyor olabilir. Burada kaş farları. Şu kaş farları da. Onlara. Hmm, bu hangisi? Terakota pudralarda acaba iki tonu da mı kalkıyor? Onu bilemedim ama katalogda son kez diye burada da bir ibare var. Bizim aldığımız buydu. Evet. Buydu. Aydınlatıcı paleti aldık biz. Ama çok güzel renk olarak. Şimdi biraz da diğer tarafa geçelim. Belki bu tarafta da farklı güzel şeyler vardır. Aa, çok açmışım. Burada <clears throat> masaj kremi at kestanesi yüzde altmış indirimli. Normal masaj kremi kırk beş lira. Bu da ağrı için, özellikle migren ağrılarına lavanta spreyi. Tonik çıkmış. Yeni diyor zaten. Evet, sprey formundaymış bu. Şu serileri geçelim. Bunlar yeni çıkan rimelle dudak peelingleri demiştim zaten. Şöyle. Calendula serisi, çay ağacı serisi, siyah maske, gül, maskeler, yüz, e, güneş kremleri yüz için, aloe vera, antibakteriyel dezenfektanlar, intimler, bebek serileri, sarımsaklı şampuan, çörek otlusu, nutri kahveler. İki, eğer kahve paketi diyor, iki tane aldığında otuz üç liraya geliyor. Burada da takviye gıdalar. NutriPlus, NutriPlus'ın ürünleri. Burada da kış paketi yapmışlar. NutriPlus, C vitamini ve kara mürver. Üçü beraber seksen dokuz doksan dokuz. Temizlik deterjan, temizlik için deterjanlarımız yine her zamanki gibi leke çıkarıcı, tuvalet temizleyicisi, pas kireç çözücü, çok amaçlı temizleyicisi. Böyle arkadaşlar. Şöyle kapatalım. Videomuzu izlediyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone değilseniz de e, ücretsiz bir şekilde abone olursanız çok mutlu oluruz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.